40 tarihinde Posta Nezareti adıyla temelleri atılan haberleşme ve iletişimin sağlanması amacıyla kurulan ülkemizin köklü ve güvenilir kurumlarından biri olarak hizmetlerini sürdüren PTT AŞ 185. kuruluş yıldönümünü kutluyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerine devam eden Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi, kurulduğu günden bu yana postadan lojistiğe, bankacılık hizmetlerinin e-ticarete ve filateliye kadar ülkemizin dört bir yanında pek çok alanda sunduğu hizmetlerle vatandaşların hayatını kolaylaştırmaya devam ediyor. Geniş hizmet ağı alanında uzman dinamik kadrosu geliştirdiği güvenli, hızlı ve yenilikçi çözümlerle ulusal ve uluslararası alanda elde ettiği başarılarla adından söz ettiren PTT, her zaman daha iyisini hedefleyen hizmet anlayışıyla çalışmalarını sürdürüyor. Yaklaşık 2 asırlık köklü geçmişinden ve tecrübesinden aldığı güçle geleceğe emin adımlarla ilerleyen PTT, her dönemde değişen ve dönüşen müşteri beklenti ve ihtiyaçlarına yanıt vermeyi başarmış, Türkiye'nin iletişim altyapısının gelişiminde önemli bir rol üstlenmiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın himayelerinde faaliyet gösterdiği tüm alanlarda teknolojik dönüşümün öncüsü olan yurt içinde ve yurt dışında milyonlarca insana ulaşarak çok geniş bir coğrafyada toplumsal hayatın her alanına dokunmayı başaran Posta ve Telgraf Teşkilatı bugün de Türkiye'nin kalkınmasına katkı sağlamaktadır. Öte yandan hizmetlerine entegre ettiği çevre dostu yaklaşımı ve çözümleriyle de gelecek nesiller için daha sürdürülebilir bir dünya bırakmak gayretiyle hareket etmektedir. PTT AŞ Genel Müdürümüz Sayın Doktor Hakan Gülten Bey'in PTT AŞ'nin 185. kuruluş yıl dönümü münasebeti kapsamında yaptığı açıklamada 185 yıldır milletimize kesintisiz hizmet sunan Posta ve Telgraf Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünü hep birlikte büyük bir heyecan ve mutlulukla kutluyoruz. Milletimizin haberleşme ve iletişim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yola çıktığımız ilk günden bugüne daima vatandaşlarımızın yanında olmanın milli mücadele yıllarından Cumhuriyetimizin kuruluşuna, doğal afetlerden salgın hastalık dönemlerine kadar koşullar ne olursa olsun ülkemiz için canla başla çalışmanın gururunu yaşıyoruz.
Türkiye'nin köklü kurumlarından biri olarak yaklaşık 2 asırlık tecrübemizle posta ve haberleşme hizmeti sunmanın ötesinde geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Her zaman daha iyisini hedefleyerek, teknolojiyi yakından takip ederek ve altyapımızı bu doğrultuda sürekli geliştirerek dijital dönüşüm yolculuğuna da kararlılıkla sürdürüyoruz ifadelerine yer verdi. Gülten ayrıca teşkilatımızın 185 yıllık onurlu yolculuğuna emek veren ve ülkemizin dört bir yanında fedakarca görev yapan tüm çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyor. Hayatta olmayan tüm mensuplarımızı rahmetle anıyorum. Birlik ve beraberlik içinde daha pek çok yeniliğe imza atacağımıza, PTT'mizi yarınlara daha güçlü şekilde taşıyacağımıza yürekten inanıyor. 185. Kuruluş yıl dönümümüzü kutluyorum. Evet.